Şaka gibi ya. Davetiyeme babamın ismini nasıl yanlış yazdırdım? Oynat bakalım. Tam iki kere davetiye bastırmam şaka mı? Allah'tan en ucuzunu seçmişim de o kadar da koymadı. Hemen olaya geçiyorum. Benim babamın iki tane ismi var. Biri halk arasında söylenen isim Hasan. Diğeri de devletin gözünde kullanılan isim Hüseyin. Babama küçüklüğünden beri Hasan diyorlar. Herhalde çok fazla Hüseyin vardı, karıştırmamak için. Bu kısmı net bilmiyorum. Ama davetiye bilgilerini verirken bir anda ağzımdan Hüseyin çıktı. İkilemde kaldım, Hüseyin mi Hasan mı falan. Benim de iki abim bir kız kardeşim evlendi. Üçünün de davetiyesinde Hasan yazıyor. Çünkü babamı Hasan diye tanıyorlar. Hüseyin diye biri yok. Aradan birkaç gün geçti ve davetiyelerimi almaya gittim. Davetiyelerimi aldım ve aile grubuna davetiyenin fotoğrafını gönderdim. Sonra abimden bir mesaj. Hüseyin kim? Babam. Sonra babamdan bir mesaj geldi. Burası devlet dairesi mi? Neden Hüseyin yazdırdı? Baba ne fark ediyor dedim. Hani sonuçta senin ismin Hüseyin. Sonra babam demesin mi ben bunu dağıtmam bu şekilde. Çünkü kimse tanımaz. Bir daha bastır. Ben de bizim taraf için Hasan olarak davetiyemi bir daha bastırdım. Hüseyin olan davetiyeleri de Batuş'un tarafına dağıtacağım. Hatıra kalsın diye hem Hüseyin'den hem de Hasan'dan kendime davetiye ayıracağım. Şimdi de damatlık bakmaya gidiyoruz. Çok az kaldı. Son 2 haftamız, hızlı geçiyor günler. Gerçekten çok heyecanlı bir süreç. Bakalım bizi neler bekliyor. İzlediğin için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutma. Bay bay.